D E'nin B C'ye paralelliğinden bu iki üçgen benzerdir. O halde dördün dört artı üçe oranı sekizin x'e oranına eşittir. dört sekiz olduysa iki katı yedi de on dört olmalıdır diyebiliriz. D E'nin B C paralelliğinden bu iki üçgen benzerdir. O halde ikinin dörde oranı iki artı x'in ona oranına eşittir. ikinin iki katı dört olduğuna göre beşin iki katı on olmalı. Bu nedenle iki artı x beştir. Dolayısıyla x değeri üç santim olarak elde edilir. D E'nin B C paralelliğinden bu iki üçgen benzerdir. O halde x'in x artı dörde oranı altının sekize oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda sekiz x eşittir altı x artı yirmi dört. Buradan sekiz x eksi altı x eşittir yirmi dört. iki x eşittir yirmi dört eşitliğinden x değeri on iki santim elde edilir. Benzer şekilde dokuzun altıya oranı dokuz artı y'nin sekize oranına eşittir. Yine içler dışlar çarpımı yaptığımızda dokuz kere sekiz yetmiş iki, altı kere dokuz elli dört artı altı y eşitliğinden yetmiş iki eksi elli dört eşittir altı y. Buradan da altı y eşittir on sekiz. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde y değeri üç elde edilir. O halde on iki artı üç toplamı on beş olarak ulaşılır. A B'nin D E'ye paralelliğinden bu iki üçgen benzerdir diyebiliriz. altının altı artı x'e oranı sekizin on iki oranına eşittir. O halde içler dışlar çarpımı yaptığımızda altı çarpı on iki, sekiz çarpı altı artı x eşitliğinden yetmiş iki eşittir kırk sekiz artı sekiz x. Dolayısıyla yetmiş iki eksi kırk sekiz eşittir sekiz x eşitliğinden yirmi dört eşittir sekiz x. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde x değeri üç olacaktır. D E'nin A C'ye paralelliğinden bu iki üçgen benzerdir. O halde üçün üç artı ikiye oranı x'in iki x eksi beş oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç çarpı iki x eksi beş eşittir beş çarpı x eşitliğinden altı x eksi on beş eşittir beş x. Buradan altı x eksi beş x eşittir on beş eşitliğinden x değeri on beş santim olacak. D E B C paralel olduğunda dikkat edilirse aynı açıları gelecektir Z kuralından dolayı. Açısıyla açısı aynıdır. Burası da açıortay olduğundan bu iki açı aynı olmuş oldu. Yani ikizkenar bir üçgen oldu. D B altı iken D E de altıdır. O halde elde ettiğimiz şekilden bir benzerlik yapabiliriz.
on ikinin on sekize oranı altının x oranına eşittir. Dolayısıyla iki katı olduğuna göre x değerinin dokuz olması gerekir ki iki katı on sekiz olur. Öncelikle D'den B C'ye bir paralel çekelim. sekiz, sekiz, on dört eksi sekiz, altı olsun. O halde dördün altıya oranı A'nın altıya oranına eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak A değeri dört elde edilir. O halde x değeri A artı sekiz olduğundan x değeri dört artı sekiz on iki santim olarak elde edilebilir. D'den B C'ye paralel çekelim. dört, dört, kalan dört, kalan sekiz. O halde D F'nin tamamına oranı dördün sekiz oranı eşittir. Yani birin iki oranı eşittir. Dolayısıyla K'ya iki K diyecek olursak F C'de K olur. Paralellikten dolayı bu oran içinde geçerlidir A E ve E B için. O halde A E K iken A B iki K olduğundan bir bölü iki oranı diyebiliriz. D'den paralel çekecek olursak dört, dört, altı, sekiz. X'in x artı ikiye oranı altının sekiz oranına eşittir. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yapalım. sekiz çarpı x eşittir altı çarpı x artı iki. Buradan sekiz x eşittir altı x artı on iki. Dolayısıyla sekiz x eksi altı x eşittir on iki eşitliğinden iki x eşittir on iki, x değeri altı santim olarak elde edilir. D'den paralel çekelim B C tabanına. O halde dört birim, dört birim, altı birim, x eksi dört birim diyebiliriz. ikiye üç oranı paralellikten dolayı D C kenarı içinde geçerlidir. O halde ikinin beşe oranı altının x eksi dörde oranına eşittir. Buradan iki çarpı x eksi dört eşit olmalı altı çarpı beşe. iki x eksi sekiz eşittir otuz eşitliğinden iki x eşittir otuz artı sekiz, iki x otuz sekiz. Dolayısıyla ikiye böldüğümüzde x değeri on dokuz santim olarak elde edilebilir. sekizin dörde oranı için A F'nin F C oranı da aynıdır paralellikten dolayı. O halde A C D üçgeninde sekizin on iki oranı için dördün x oranı diyebiliriz. Dikkat ederse iki katı, o halde iki katı on iki olan sayı altı santim olacaktır B seçeneğinde. ikinin üçe oranı A F'nin F C oranı için de geçerlidir paralellik söz konusu olduğundan. O halde üçün beşe oranı altının x oranı için A C D üçgeni yazılabilir. üç altı olduysa beş on olacaktır diyebiliriz orantıdan dolayı.